Yorulmadım mı çok bugüne dek?
Çok güzel çıkıyor Murat.
Harbi mi lan? Ha?
İnanılmaz iyi çıkıyor Murat.
Ya dalga geçme. Bebeği çek. <laughs> Bebek. Arkadaşlar hoş geldiniz.
El Fatiha.
Nasıl? Arkadaşlar hoş geldiniz. Şu anda ışık nasıl çıkıyor bunu denemek için kamerayı açtım. Boş yapacağım biraz. Çünkü yüzüm mimiklerimi görmem lazım. Bu kadar. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muratcan. Bugün Oriflame Sweden'den <laughs> cebimden parfüm çıkıyor. Posses Man parfümünü inceleyeceğiz. Arkadaşlar bu parfümde şimdi anlatmam gereken aslında temel şeylerden bir tanesi notalar. Çünkü parfümde üç tane temel nota var. Olgunlaşmamış greyfurt'la başlıyor aslında. Biraz böyle hafiften bir ekşilik var parfümde. Devamında defne yaprağı ve çok kritik bir şey. Ne kanka?
Su.
Ve menekşe arkadaşlar. Menekşe bu parfümde gerçekten de <laughs> gülme oğlum, unuttum. Bu parfümün kendine has kokmasını sağlayan bir notası. Ve aynı zamanda arkadaşlar menekşe pudralı bir hissiyat veriyor. Parfüm gerçekten de böyle kokladığınız zaman hafif, böyle sakin, çok iddialı değil. Pudralı pudralı kokuyor aslında. Fragrantica nokta com'da baktığım zaman Invictus'a benzediğini söylemişler. Yani ben çok benzetemedim şahsen. Invictus daha önce muadillerini kullanmıştım. Ama hiç alakası yok. Hani Invictus sevmeyenleriniz mutlaka vardır. Düşmeyin o tufaya. Parfümün kalıcılığı, yani çok bir şey beklemeyin arkadaşlar. Oriflame parfümlerinde zaten çok fazla bir şey olmuyor. Hani üç dört saat görürseniz eğer öpün başınıza koyun. Ya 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 ya. Parfüm peki kimlere hitap ediyor? Parfüm genelde böyle biraz genç kesim ve orta kesime hitap ediyor. Ben çok genç bir insan ve dinamik bir insan olduğum için bu parfüm tam benlik. Şu sıralar zaten haftada üç gün bu parfümü kullanıyorum. Hani eğer yaşınız böyle on dokuz otuz beş arası bir şeyse bu parfüm sizin için çok güzel. Arkadaşlar parfümler hakkında e, sorularınız varsa veya parfüm satın almak istiyorsanız Instagram adresimi koyayım aşağıya. Bana mesaj atabilirsiniz. Oradan ulaşabiliriz. Kendinize çok iyi bakın.